O ne yapıyorsun?
Ay iyiyim.
Kız ilk de biz gelmişiz, gel ya.
Ama evet kız.
Ya kız yeminle ocaktaki yemeğimi bırakıp geldim ya. Hey dedi Umutcan dedi.
Ha, kız.
Ay Umut dedi anne çok kızıyorlar dedi. Çok kızıyorlar öğretmenler dedi. Ben de dedim bir şey derler bunlar yine arkamızdan konuşurlar dedim.
Ay öğretmenler vuruyor muymuş bari? Kız ben de bundan sonra pazara gidecektim de. Ay hemen koşacaktım pazara gidecektim.
Ha geliyorlar geliyorlar.
Hemen bitmiyor mu? Ay.
Kız şu kimin velisiydi ya?
Hani grupta bahsediyorlardı.
Serpil, kuru ana annesi neydi?
Neymiş aynen.
Sınıf annesi kız.
Hastalanmış mı okula gelemeyecekmiş mi? Öyle bir şeyler yazıyorlardı.
Yok kız geldiler ya.
Ay.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsın? Aa, hoş geldiniz teyzeciğim.
Taşıdım.
Siz kimin nesi oluyordunuz?
Ben bizim sınıfta Merve.
Ha, bu sınıfta.
Merve evet bu sınıfta bu.
Ha, Yumaca'nın arkadaşı olan.
Yumacan. Ha bahsediyordu. Yuma bir şeyler bahsediyordu da arkadaşı.
Evet. İyi bahseder inşallah.
Kötü mü bahsedecekti?
Yani benim oğlum kötü olmadığı için kötü bahsetmesine gerek yok.
Allah'ım yarabbim terbiyesiz. Z kuşağı bunlar Z.
Ha, evet, Z kuşağı kadar gencim.
Oy. Millet terbiyesiz olmuş.
Geçen de ben de Dior'dan bir parfüm aldım ya.
Diyordan mı?
En zengin olan var. Ay hocam hoş geldiniz.
Hadi.
Merhabalar hanımlar. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz hocam. Kalk.
Hoş geldiniz hocam.
Hocam nasılsınız hocam?
Nasılsınız hocam? Merhabalar hocam.
Hocam sizi çok...
Sen kalkma teyzeciğim. Sen kalkma teyzeciğim.
Duyarım, sığır değilim. Gözlü gözlü.
Sığır olacak yaşı gelmişsin ya. Neyse.
Terbiyesiz.
Hanımlar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hocam sizden hocam.
Evet, ilk başta bir şey hatta bir öğrencimizden biri Umut bu arada.
Umut'u çok terbiyeli bir çocuk olarak yetiştim. O yalan atma orada. Oradan yalan atıyor, oradan laf atıyor, oradan laf atıyor.
İftira, kuru iftira atıyorlar hocam.
İşte hocam çok terbiyeli bir çocuk olarak yetiştim. Benim çocuğum lan kelimesini bile bilmez. Ben lan demem hiç.
Umut çok yani çok çabalayabilecek bir çocuk ama çabalamıyor.
Konuşmuyor mu Umut? Yok hocam çok çalışkandır ya. Ben ona evde sorarım ben onu orada. He, evde soruyorum ben onu çalıştırayım güzel güzel.
Sıra arkadaşı Umut varmış, hep ona baskı yapıyormuş hocam. Ben onun gitmesini istiyorum.
Sana demeyeceğim. O çocuğum hiç bilmez bir kere yalan atıyor kendisi.
Çok hanımlar. Hanımlar sessiz olalım, tamam tartışmayabiliriz. Tamam hanımlar, lütfen Gülizar Hanım lütfen. Ne demek öyle? Benim Yumacanım herkesten daha iyidir.
Hocam bir şey soracağım. Hocam bizim Şaheser nasıl sınıfta, iyi mi?
Ha, Şaheser mi? Şaheser'in durumu iyi. Şöyle konuşmak gerekirse. İyi fakat birazcık daha böyle nasıl desem annesinin çekmiş çok konuşkan yani.
Çocuklar.
Evet hocam. Çok mu konuşuyor hocam? Hocam Şaheser hiç konuşmaz. Hocam valla evde bana diyor ki ben anne okulda çok sessizim, çok derslerime iyi çalıştım. Her soruya ben kalktım diyor da.
Hep yalan atıyor.
Ama hocam kız kes.
Karnesi çıkmış demek.
Hiç sevmedim seni hocam. Yanımdakinden şikayetçiyim. Çok terbiyesiz.
Ay sen bu hayattan şikayetçisin galiba ama yakında gidicisin zaten, sıkıntı yok.
Oo! Hocam bunu atın, iyice terbiyesizleşmiş zaten. Ben kaldıramıyorum böyle şeyler Allah'ım yarabbim.
Ay git ya. Hocam.
Çocuğunun da kime çektiği belli olmuş.
Teşekkürler. Hocam.
Allah'ım ya.
Hocam nasıl?
Evet, yani Umut böyleydi. Gelelim Yumocan'a. <laughs> Serap Hanım, Yumocan taşırıyor. Yani boyamayı bir atlatsak Yumocan da çok iyi olacak ama Yumocan aslında yapsa iyi bir çocuk ama Yumocan taşırıyor. Hocam iyidir benim oğlum. Hocam boyamada birazcık taşma bırakıyor ama hocam biz evde detay detay şekilde Yumocan'la şey yapıyoruz hocam. Hocam böyle alıyoruz defteri, kitabı, defteri kalemi önümüze, boyama kalemlerimizi. Ayıptır söylemesi, aldım bir sürü bir sürü. Alıyoruz önümüze hocam.
Hocam
Sonra gidiyor. Sonra gidiyoruz hocam, bant yapıştırıp öyle yapıyoruz, çok güzel oluyor hocam. Nasıl burada yapamıyor mu? Hocam ama biz evde yapabiliyoruz. Evde taşırmıyor mu? <laughs> Güldürmeyin beni. Yani Yumocan'a boş kağıt veriyoruz, resim çizdiriyoruz. Yumocan boş kağıdı boyuyor yani. Diyorum Yumocan neden oğlum yapıyorsun diyorum. Diyor hocam öyle daha renkli oluyor. Yani öyle bir çocuk, bana lütfen öyle bahsetmeyin. Taşınmadan boyayacaksın. Bu ne kadar zor olabilir? Bunu taşınmadan boyamak ne kadar zor olabilir? Oğlum bak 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 ben nasıl bak kardeşine gitmeyeceğim, şeker meker yok sana.
Ya okula da gitmeyeceğim. Yapmayın.
Yok şeker meker yok sana. Ama yapmıyorsun Yumocan. Bak oğlum yapacaksın ki öğreneceksin. Ben onları ben öğretmenimle hesaplayacağım ya. Yap şunu Yumocan. Bak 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 Allah'ım canımdan bezeyim, ne yapayım Allah'ım. Bak oğlum taşırıyorsun. Gidiyorum, tamam gidiyorum, ben de gideyim. Mehmet'in annesi olayım. Gideyim ben de Mehmet'in annesi olayım. Gideyim. Gideyim gideyim. Tamam taşımadan yap şunu bakın. Oğlum ne kadar zor olabilir bunu taşınmadan yapmak. Yumocan. Hadi oğlum bak. Bak kardeşini ağlıyor, beni söyletme. Bağırtma Yumocan.
O zaman git kardeşime bak.
Tamam gideyim sen de. Sen de şey yapma. Öğretmene dersin. Öğretmenim ben çok kötü bir öğrenciyim. Böyle şey yapamıyorum, boyayamıyorum dersin. Annem de zaten yardım etmiyor. Bak ağlama Yumocan.
Anne gitmeyeceğim.
Ağlama gel güzel oğlum gel tamam. Gel bak bana bir bak bana. Ağlama. Sen...
Bizim torun nasıl hocam? Torun bizim torun. Kimi? Merve hocam, Merve.
Kimi? Merve'nin mi? Merve çok terbiyeli çocuktur, çok terbiyeli, çok efendi bir çocuktur. Çok sevdiğim de bir çocuktur açıkçası. Çok böyle boyamayı da güzel yapar, derslerinde iyi girer. Mesela 2 artı 2 diye soruyorum, hemen cevap veriyor ama ya bazıları var aramızda, şimdi eleştirmek olmasın. Böyle böyle yapıyor diyelim. Merve de iyi gayet durumu. Yani hepinizinkinden hiçbir şüpheniz olmasın.
Evet hocam, nasıl?
İyi diyor, iyi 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 diyor. Hoca diyor, iyi diyor.
Duyuyorum. Duyuyorum, sar değilim gezik.
Belli olmuyor. Yani şu anlık durumumuz iyi. Bu veli toplantısını burada bitirmek istiyorum. Şöyle bir genel değerlendirme tekrardan yaparsak söylediklerim dışında yaramaz olan biri yok. Çabalarlarsa tekrardan söylediğim gibi ve evde de çalışırlarsa çalıştırırsanız çok iyi duruma gelebilecek bir çocuklar bunlar. Neyse görüşmek üzere, iyi günler efendim.